Herkese selam dostlarım, yeni bir kripto para videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, bir son dakika olarak yeni bir habere daha ulaştım. Son dakika haberi olarak piyasaya düştü. Ee, şimdi detaylı olarak anlayacağınız şekilde anlatacağım. Ama lütfen panik yok. Sakin kalıyoruz. E, bu haberleri deta-, e, defalarca daha önce gördük arkadaşlar. Hepsini yaşadık. Bundan sonra ne olur onunla alakalı da ufak tefek bilgiler vereceğim size. Ben şu anda haberleri anlık olarak takip ediyorum. Düşen bütün haberlerin resmiliğini kontrol ediyorum. Ama bu haber çok önemli. Anlatacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar, kripto para piyasasından para çıkmaya devam ediyor. En son çektiğimiz videoda bir trilyon kırk beş milyar dolarda, az önce kendinize gördüğünüz yirmi dört milyar daha piyasadan uçtu. Yani yaklaşık bir saatte altmış altmış beş milyar dolar piyasadan çıkmış vaziyette. Çok inanılmaz bir para arkadaşlar. altmış beş milyar dolar. Yani, e, kripto para piyasası altmış beş milyar doları toplamak için neredeyse bir ay çabaladı. Ama sadece bir saatte bu altmış beş milyar dolar, e, maalesef piyasadan çıktı. Şimdi düşüş neden yaşandı? Hemen anlatayım size arkadaşlar. Çin tabanlı bir haber bu. E, detaylı şekilde anlayacağınız şekilde anlatıyorum. Hemen ona geçmeden önce şunu kısa olarak anlatayım size. Sevgili dostlarım, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep ol-, oluştu. Şubat ayında inanılmaz bir yoğunluk yaşandığı için daha fazla kardeşim de katılım sağlasın diye anlatma devam kararı aldım. E, bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden bir şey çıkmadığı için daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Benim bundan bir çıkarım yok. Tamamen sizler için anlatıyorum. Arkadaşlar, Binance referansıma kayıt olup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatıyorum. Binance referansıma kayıt olduğunuz hesabınızı onayladıktan sonra on dolar kriptoya da nakit yatırıp bu on dolarla da alsat yaparsanız yüz dolar geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın bir değerde geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, bakın kaçırmayın. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya Şubat ayında inanılmaz bir talep oluştu diye. Bakın Şubat ayında tam iki binden fazla, özür diliyorum, iki binden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Toplamda da benim aracılığımla sizlere yapılmış bu kampanyadan tam on binden fazla kardeşim faydalandı. Yine söylüyorum arkadaşlar, bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Faydalanmak isteyen kardeşlerim faydalansın diye anlattım. Şimdi haberimize gelelim. Burada Önemli bir durum var. Bilmeyen kardeşlerim için söyleyeyim. Şu Silvergate Bank arkadaşlar, kripto para borsalarının dolara açılan kapısı. Nasıl dolara açılan kapısı? Şimdi genellikle kripto para piyasalarının dolar ihtiyacı olduğunda bu Silvergate Bank, Amerika tabanlı bir banka, Amerikan bankası, e, kripto para piyasalarında e, çok büyük rol oynuyor. Yani kripto para borsalarının bir ihtiyacı olduğunda, dolar olarak bir endeks ihtiyacı olduğunda bunu direkt karşılıyorlar ve S E C tarafından da artık arkadaşlar bu bankaya bir soruşturma açıldığı söyleniyor. Şimdi şunu söyleyeyim size. E, bu borsayla alakalı S E C neden e, bir soruşturma başlattı? Onun sebebi de şu. Şimdi şuradaki olayı görüyorsunuz. F T X ve Genesis diyor. Yani iki batan firmaya likidite arzını bu banka sağlıyormuş. Yani şöyle, bu bankalar, e, bu kripto para borsaları, yani F T X'i Genesis'i biliyorsunuz arkadaşlar, battılar. Bunlar batmadan önce genellikle dolar ihtiyaçlarını bu bankadan karşılıyorlarmış. Haliyle bu banka e, bu borsalara bu doları karşıladı, karşıladı, karşıladı ve karşıladı ve karşılığında da bir şey alamayınca haliyle S E C de demiş ki bir dakika kardeşim, sen kripto para borsalarına dolar e, likiditesi, yani dolar arzı sağlıyorsun ama bu e, kripto para borsaları sana ne vaat ediyor? Yani senin bunlarla anlaşman ne diye bir soruşturma başlatmış. E, şimdi son dakika olarak da bu haber piyasaya düştüğü söyleniyor. Yani tam olarak resmi bir olay yok ama sonuçta Çin merkezli önemli bir e, sitenin haberi bu arkadaşlar. E, araştırmalarım neticesinde de olay doğru gibi duruyor. Yani Amerika tabanlı Silvergate Bankası, e, bu bo-, e, banka borsaların dolara açılan kapısı, öyle söyleyeyim. Yani bu bankadan kripto para borsaları çok kolay dolar alabiliyorlar, dolar yatırabiliyorlar, dolar, dolar transfer edebiliyorlar. Haliyle de bu bankaya soruşturma açılması kripto para yatırımcılarını şu anda korkutmuş durumda. E, televizyonlarda böyle bir haber görmedim açıkçası. Tamamen dolandırıcılıkla alakalı bir soruşturma açıldığı e, konusuyla alakalı bilgiler vardı. Ama bu da e, birazdan belki haberleri düşebilir. Takipteyim. Dediğim gibi Silvergate Bankası ile alakalı e, bir soruşturma S E C tarafından açılabilirmiş. Açılırsa da kripto para borsalarının U S D yani U S D dolar e, bazlı bir likidite krizine girebilir. Hep birlikte arkadaşlar beklemedeyiz. Son dakika olarak e, yine bu haberi de sizlerle paylaşayım. E, ben yine haberleri şu anda izliyorum. E, önemli bir şey çıkarsa sizlerle hemen paylaşacağım. Merak etmeyin. E, sabah saatlerinde arkadaşlar bakın ikinci videomu atıyorum. Önceki videomu da izleyin, o da önemliydi. E, sonuçta e, bizler de ne kadar çok birbirimizi bilgilendirirsek o kadar e, doğru işlemlere gideriz. Videoda söylediklerimde yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirmede herhangi bir işlem yapmanız için bilgi vermiyorum arkadaşlar. Tamamen dediğim gibi son dakika haberlerini önünüze getirmeye çalışıyorum. Sizler de benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin dostlarım. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp lütfen kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Şimdiden kanalıma abone olup beğeni atan herkese çok teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.